Hayır, farkında değil, kıza kötülük yapıyor. Hayat daha yolun başında. Bu çizimlerle koca kreasyonu ben verdim ona. Heveslensin, mutlu olsun, geliştirsin kendini diye ne bileyim. Hayat, iyi misin?
Değilim.
Tamam, tamam, sakin. Bir su alalım hadi gel.
Oğlum. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Doruk. Ben ne öğrendim biliyor musun?
Ne öğrendin anneciğim?
Bu Leyla ne saklıyormuş onu öğrendim.
Ya anne bize ne ondan? Hem beni ilgilendiren sensin. İstersen senin sakladıklarından başlayalım.
Ne saklaması? Ben bir şey saklamıyorum ki oğlum. Senden ne gizleyebilirim ki ben?
Mesela Oya'ya neden para verdiğini bana anlatabilirsin. Ben bu daha çok ilgimi çekti.
O mu söyledi? Ne dedi söyle çabuk. Oya! Oya çabuk buraya gel!
Anne.
Buyurun Derya Hanım.
Senlik bir şey yok Oya'cığım. Sen içine dönebilirsin. O söylemedi anneciğim.
Kim söyledi o zaman? Ona para verdiğimi bilen başka kimse yok ki.
Ya anne kim söylediyse söyledi. Sana ne bundan? Önemli olan senin bana neden söylemediğin. Ya sen ne işler karıştırıyorsun yine? Anne, eğer Leyla Hanım'la ilgiliyse o kadınla uğraşmayı bırak artık. Ya o kadın yüzünden abimle karşı karşıya gelmekten korkuyorum. Ve seni de son kez uyarıyorum.
Murat, Murat, Murat. Git Murat'la evlen o zaman canım. Benim niye vaktimi çalıyorsun?
Hayatta ben gidip o evde yaşayamam ya. Olmaz, mümkün değil. Zaten ben o kadının olduğu herhangi bir evde yaşayamam da.
Ha, bizim şimdi evlenince Murat'a yakın bir ev tutmamız lazım. Çünkü neden? Benim kocam kumamdan ayrı yaşayamaz ki. Ölür o.
Yo, ben alırım sevgilimi, tamam mı? Giderim. Gerekirse sokakta yaşarım ya. Sokakta yatar kalkarım. Giderim biz bu hastanenin acilinde yatarız ya. Nedir yani, yatamayacak mıyız? Olabilir.
Yok yok. Yakın hiç kesmez. Bence üçümüz aynı evde yaşayalım. Onlar birlikte uyurlar. Ben de koltukta yatarım, ne yapayım?
Sen ne yaptın Doruk'la?
Anlatıyorum ya 2 saattir.
Dinliyorum tabii. Aslı biz ne yapacağız ya bunlarla?
Bilmiyorum.
Hayat, ne olduğunu anlatacak mısın? Hayat, ne olduğunu anlatacak mısın?
Sence ben yetenekli miyim?
Evet.
Peki sen tüm kreasyonu hiç düşünmeden bana teslim eder miydin? Güvenir miydin?
Güvenirdim tabii.
Tamam. O zaman bana yaptığın teklifi ben kabul ediyorum. Sarte'den ayrılacağım. Birlikte çalışacağız. Fakat kış masalı onlarda kalacak. Murat'ı o kadar zor duruma düşüremem.
Tamam. Bak sen nasıl istersen. Sana söz veriyorum, nasıl istersen hepsi öyle olacak.
Yeni işler yaparız. Yaz, ilkbahar koleksiyonları falan.
Yaparız. O zaman anlaştık.
Anlaştık.
Öfkelisin ama hala.
Yo yo iyiyim ben.
Ya beni kandırma, elimi sıkışından beri öfkelisin.
Öfkeliyim doğru.
Okey.
La Karadenizli adama tavuk mu gönderilir? Hiç de sevmem bu mereti. Tatsız tuzsuz bir şey. Yam yam tavuk mudur nedir? Üf, ne olursa olsun yiyeceğim. Acıktım. Bismillahirrahmanirrahim. Eminim şimdi ne güzel yemekler yapmıştır kim bilir. Hazimem de yemeğini yedi mi acaba?
O adam da hiç halden anlamıyor. E canım ölecek diye üzüldüm ama benim derdim de evlenmek mi? Ah Azime ah. Verdim bir söz, şimdi ayıkla bakalım pirincin taşını.
Acıdı bana. Teklifimi de acıdığı için kabul etti.
Şu gurbet ellerinde zaman geçer mi acaba? Bizi perişan etti kaybana kalasıca. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni. Yollar uzun bitmeyi, burada zaman geçmeyi. Nasıl da hatırladım kapıdaki çeşmeyi. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni. Dert sardı dört yanımı, hasret yaktı bağrımı. Gurbet bağlar attı dumanlı dağlarımı. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni.
Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni. Ben deniz.